Hangimiz daha sağlıklı beslenir? Hangimiz sigara içmez? Hangimiz sosyal ilişkide en az içki içer? Hangimiz kanser? <laughs> Ya. Bu arada Asrem beni beklemekten Antalya'da yeşer... <laughs> yeşermiş ve dalı çıkmış. <laughs> Dalıyla geldi gördüğünüz gibi. Mesela şöyle yapacağız. Hangimiz daha kıskanç?
Hı. Hı.
Pardon.
Şakaydı herhalde.
Ne oldu şimdi mesela, hangimiz daha titiz oldu?
Sen.
Senmişsin.
Çünkü iki kişi seni işaret etti.
Ben de öyle.
Hangimiz daha hırslı?
Bir dakika. Yemedin mi?
Yemedim. Ne zaman yedim?
İçli köftemi yemedin mi?
Ne zaman yedim?
Bulutların evinde.
Evet yedim.
Tamam.
Çok yıllar oldu ama unut.
Hangimiz daha çok para harcar?
<laughs> El kaldı.
Bak bunu buradan alın. Bunu alın buradan. Bu çünkü bir <laughs>
Bu linkçi linkçi. Linkçi.
Linkçiyim ben ya. Bana şey yapın ya. Kaydırabilirsiniz. <laughs> Reklam falan olabilir yani.
Alırım yani.
Üstümdekini nereden aldığımı falan sorarsanız hemen cevaplayın. <laughs>
Herkese merhaba. Bugün yine Sapanca'daki evimin bahçesinden sizlere sesleniyorum. Çünkü vlogumu çok beğenmişsiniz. Çok samimi ve çok güzel bulmuşsunuz. Ee, ben de bugün dedim ki bahçemde bir kahve sohbeti yapalım karşılıklı. Sonra işte kahvemi hazırladım. Mutfaktan tam böyle dışarı çıkıp bahçeye geldim. Sonra kimleri göreyim? Vuslat, Asrem. Şu anda yer değiştirdiler. Ee, ben de böyle A T V Haber muhabiri gibi elimde telefon şey tutuyorum, mikrofon tutuyorum. Ne yapıyorsunuz abi? Ay ne bileyim şey, birbirinizi tokuşturacaksınız zannettim.
Kahvesi burada kalmış da. Tokuştururuz da gerekirse.
Şöyle dolayalım mı?
Şeyde e, otobüste ter kokan adamdan kaçan pozisyonda oturuyor. <laughs>
Pardon, yerimi değiştireyim.
Otobüs duyarı yer miyim acaba?
Yersin.
<laughs> Yer.
Sen sık duyar yiyorsun çünkü. Bir de hızlı yiyorsun sen.
Bu sabah yine bir duyarla kalktık değil mi?
Onda.
Duyar mı?
Evet.
Linçle mi kalktık?
Ee, geçtiğimiz hafta Huysuz Virjin vefat etti. Huysuz Virjin vefat etmeden önce e, kendisiyle alakalı hiç kimsenin profilinde hiçbir paylaşım görmedim. Adamcağız senelerdir televizyondan men edildi. Ama e, vefat edince maşallah herkes çok hayranıymış. Ben de buna laf ettim. Laf edince de linç girişiminde bulunuldu yine. Neyse, konumuz bu değil.
Günaydın, bismillah.
Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kanalıma, kanalıma daha önce de gelmiştiniz zaten.
Evet.
Ondan sonra evet online'da gelmişlerdi.
Online'da olsak.
O zaman pandemi dönemiydi. Aa, e... <laughs>
Çaktırmayayım dedim ama baya.
e, daha henüz işte e, her zaman söylediğim gibi aşırı ünlü, aşırı zengin ve e, taba e, deri koltuklu jipim olmadığı için tek mikrofonumuz var. Gönül isterdi ki tabii ki üç tane böyle kameramanım falan olsa ama o günlere de geleceğini düşünüyorum.
Madem gözlük ortak kullanım gözlüğü <laughs> dedim bir deneyeyim. <laughs>
Bu arada e, lütfen altına arkadaşlarımla ilgili yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Mesela üstündekiler yakışmış mı? E, hepimiz birbirimize beğeniyor muyuz?
Nereden aldınız?
Kaydır yapabiliyor muyuz mesela?
Artık kaydır. Mesela bir butik açsak bu tarzları görseniz satın alır mısınız? Hani bu işi ticarete dökelim mi vesaire. O konuyla ilgili bir fikir verirseniz çok sevinirim.
Ama linç etmeyin, ben ağlıyorum çok.
Evet, bu çok duygusal.
Ben biraz üzülüyorum. Ben de üzülüyorum.
Ben
Şey yapmayın.
Aa.
ağlıyorum.
Biz alışkın değiliz çünkü biz biz yani
Te- teflon değiliz anam.
Ne demek ulan, ben şey miyim yani?
e sen işin bu.
Ama sen kendin diyorsun teflonum ben diye.
Ha.
Senin işin bu, bizim değil.
Evet.
Biz kimden kimseden linç yemedik. Maksimum barbunyayı çok şekerli yaptım diye babam biraz laf ediyor. O kadar yani.
Ah canım benim ya.
Ben de biraz fazla çatı çat konuşuyorum insanlarla. O pek linçe girmiyor artık, başka bir şey oluyor. Yapmayın bize öyle şeyler yap.
E tamam o zaman. Aynen öyle. Arkadan şu anda Asrem'in oğlu ge- geçti Rüzgar. O yüzden belki bir gürültü duymuş olabilirsiniz. Şimdi bugünkü videomuzda e, böyle kahve içip işte sen nasılsın ben nasılım diye böyle samimiyetsiz samimiyetsiz konuşmayacağız tabii ki. E, ben bir kurgu buldum bugünkü video için ama ne kameramanımıza ne de yanımdaki arkadaşlarıma söylemedim. Neden? Çünkü ben sinsi bir insanım.
Hmm.
Sinsi miyim ben?
Dün de yılanlar günüydü.
Ha, yok değil.
Keşke kutlasaydık bunu.
<laughs> Yeni bir burç çıkmış, yılan burcu. Ne dersin?
Ya değilmiş değilmiş.
Bu arada geldi.
Sever miydin?
Gelir gelmez kahve fincanlarımdan birini kırdı.
Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Tabak kır, bardak kır, çanak kır, kahve fincanı kırmak ne? Cesarete bak.
Neyse ama hala bu gece misafirim.
Ya
Ee,
Hala seviyor yani.
ilk ilk gece diye de bir de şey yaptı hani ayıp olmasın diye. Takım kırıldı ama neyse önemli değil.
arkadaşlar iyi arkadaşlıklar şu demek. Birbirinizi olduğunuz gibi kabul edeceksiniz. Şimdi e, hani Instagram'da şu hareketle yapılan bir soru cevap var ya. Mesela örnek veriyorum işte.
Ben de mi böyle yapsam sonra?
Ben e, kıskanç mıyım? Ya hangimiz daha kıskanç? Böyle yapıyoruz ya. Şimdi onu yapacağız.
Ha, sorular?
Ben uyduracağım.
Sen uyduracaksın, sen de cevap.
Öyle bir şey olabilir
Üçü, yani üçümüz aynı
Üçümüz
mi ya?
anda cevap vereceğiz.
de cevap vereceğiz. Evet.
Ha.
Ne demek öyle bir şey olur? Kim hazırlasaydı?
Kendine göre bir şeyler
Ne, gök mü hazırlası getirseydi ne?
kocan hazırlasaydı.
Öznesi kim soruları?
Ee, mesela şöyle yapacağız. Hangimiz daha kıskanç?
He.
Pardon.
Şakaydı herhalde.
<laughs>
Bu örnekti, gerçek değildi bu herhalde.
Gerçekti. O daha kıskanç değil mi abi?
Ha öyle mi?
Kıskanır o arkadaşlardan.
Ha, arkadaşlarımı kıskanırım evet.
Arkadaş evet. Ama sen, sen de iyisindir kıskançlık konusunda bence.
Nasıl?
Aranızda en kıskanç olmayan benimdir diye düşünüyorum.
Ay saçmalama, bu da kendini övüyor bizim üstümüzden.
Ha, ben dedim işte ya.
Ne gör ne ne kıskanç <laughs> ne kıskançlığımı gördünüz ayol?
Bu sorular olacak gibi değil. Herkes kendine göre.
Saçmalama be, ben en az kıskanç benim. Ay sen benim bir kere bile...
Ama bu arada hayır, bir dakika, o senin çok yakın arkadaşın, doğru söylüyorsun. Ben kıskançlık yapmam.
Hey. Hangimiz daha düzenli? Hangimiz daha titiz?
İkiye bir.
Ne oldu şimdi mesela, hangimiz daha titiz oldu?
Sen.
Senmişsin.
Çünkü iki kişi seni işaret etti.
Ben de öyle dedim.
Hangimiz daha hırslı? Hangimiz daha tembel?
<laughs> Benim tam olarak kimi gösterdiğim belli oldu mu bilmiyorum ama. <laughs>
Hangimiz daha sabırlı? Bu kadar iyi birbirini tanıyan üç arkadaş olur mu? İnanılmaz değil mi?
Sonra da somonu bilmedim diye linç ettirildim.
Hangimiz... Aa, soruyu unuttum. <laughs>
<laughs> Hangimiz? <laughs> Biri mi?
Tamam bekle.
Hangimiz?
Hangimiz daha iyi yemek yapar?
Hmm.
<laughs>
Bravo. Bravo.
Ben senelerdir bunların aç karnını doyururum.
Ben içeride içeride barbunyayı kim yaptı ya?
Ama bu yemek yapamadığımız anlamına gelmiyor ki, sen doyurmuyorsun.
Bir saattir soğan doğruyorum ben, gözlerim yaşara yaşara.
Ağla ağlamak zorunda.
Bu, bu soruyu kabul etmiyorum.
Ya ben içli köfte yapabiliyorum bir kere bence.
İçli köfte yapabiliyormuş, hiç görmedik. Yarın yap da görelim.
Ben de görmedim. Yemedim.
İyi. Yiyelim de görelim.
Yiyelim evet.
Bir dakika. Yemedin mi?
Yemedim. Ne zaman yedim?
İçli köftemi yemedin mi?
Ne zaman yedim?
Bulutların evinde.
Evet yedim.
Tamam.
Çok yıllar oldu ama unutmuşum.
Önemli değil. Hangimiz daha süslü?
Bence herkes kendine göre biraz süslü.
Ya. Böyle yaptım ama yani.
Yani hepimizin bir süsü var kendimize has.
Kendimizce.
Hangimiz daha çok para harcar?
<laughs> El kaldı.
Bak bunu buradan alın. Bunu alın buradan. Bu çünkü bir <laughs>
Bu linkçi linkçi. Linkçi.
Linkçiyim ben ya. Bana şey yapın ya. Kaydırabilirsiniz. <laughs> Reklam falan olabilir yani.
Alırım yani.
Üstümdekini nereden aldığımı falan sorarsanız hemen cevaplayayım. <laughs>
Çünkü hazır linkleri zaten. Taslaklarda kayıtlı. <laughs>
Hangimiz daha çalışkan? Abi bütün iyi şeyler bana çıkıyor. Müthiş değil mi ya?
Senin kanalındayız.
Hangimiz kocasını daha çok seviyor? O kadar güzel bir soru ki biz cevaplandırmak istemedik. Kalsın.
Bunu da seyirciler cevaplıyor. <laughs>
Aa, misafir geldi.
Yüz bebeğim.
<laughs> Anne ben yüzüyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Hangimiz daha iyi araba kullanır? <laughs> Yalnız buraya böyle hani bir imkan yaratılıp kendimizi övmeye çıkmayalım, rica edeceğim.
Ama gerçeklerden gerçeklerden bahsetmiyor muyduk?
E her şeyi sen mi diyeceğiz ya?
Bir dakika, sen kimi gösterdin, onu mu kullandın?
Kendimi gösterdim. <laughs> Ya sonuçta düz vites kullanan insanlarız üçümüz de. Otomatik arabalarda.
O yüzden biraz şapkanızı önünüze koyup kendiniz düşünün izlerken, değil mi?
Tabii tabii. Tabii.
Tabii düz vites kullanılıyor mu kullanılmıyor mu?
Bir kere korna yemişliğim yok.
Evet.
Bu da bir bence.
Benim ama bir araba pertim var.
Benim de bazı kazalarım yok değil. Ama güzel araba kullanırım.
Devam ediyoruz. Yok mu ulan hiç sorunuz?
E müsaade edeceğiz mi sonra? <laughs>
Hayır bir de biz yeni öğrendik. Yani bilseydik <laughs> hazırlar gelirdik.
Dur dur, çok güzel bir soru buldum. Devam ediyorum. Hangimiz daha iyi makyaj yapar? Cevap vermeyeceğim.
Acaba gerçekten yaptığımız makyajlar ne kadar gözüküyor bilmiyorum sıcakta ama. Yani tabii Vuslat da güzel yapar şimdi. Hakkını yemeyeyim de o sen değilsin. Yani ya Vuslat ya ben.
Yazık kız. Çok çok üzülüyor öyle deyince de ya.
Ama kendi söyledi, ben de yapamam, benden beklemeyin makyaj vlogu dedi.
Biz söyleyince
Eğer gerçekten makyaj vlogu istiyorsanız alta yorumlara bırakabilirsiniz Demet makyaj vlogu çekse.
Kanalına hoş geldiniz Asri. <laughs> Adapte ol.
Bir sonraki video konusu hazırlanın.
Size makyaj yapsınlar bir sonrakinde. Devam ediyorum.
Ha, senin için demiştim ama.
Hangimiz hangimiz daha sinirli?
Bilemedim. Şuranda ruj var. Ona, ona takıldım ben.
Bence burada herkes kendi, senin kararın etkili olacak. Demet mi ben mi? Hangimiz daha sinirli?
Evet, sen karar vereceksin.
Ha.
Evet. <laughs>
İş olay yeri incelemeye gideceği için.
Olabilir.
Nerede kaldık?
Hangimiz daha sinirli de?
Sinirli de kaldı.
Benim üstümde oynandı burada. Devam ediyorum. Hangimiz daha kinci?
Ben mi? Öyle miyim? O zaman öyleyim.
Hangimiz daha çok küser?
Net ben.
Aynen. Ben bir bilemedim.
Sualsiz.
Bana geleceksiniz zannettim ama.
O da küser de ben küsünce de küser.
E demek de küser.
De o da küser. Yani küsmüşlüğümüz var şimdi.
Ya herhalde abi.
<laughs>
Kü- küsmüş, küsmüş olmadan zaten böyle arkadaşlık olmaz ki.
Ay benim şey ama ben günlükte de ya gün içinde de küsüyorum sonra geçiyor falan. <laughs> Hani onun için daha çok küsen oluyorum.
Gel kayna tavşan daha küs.
Tabii tabii.
Ben mesela bunları hiç anlamıyorum. Ama Vuslat anlar.
Bir saat bir saat küsüyorum sonra geri geliyorum falan.
Küstüğünü anlar. Hangimiz daha estetik meraklısı?
Ay.
Neon harflerle <laughs> gösterebilirsek kendisini.
<laughs> Devam ediyorum. Nasıl be- beğeniyor musunuz bunu?
Çok güzel.
Hangimiz daha sağlıklı beslenir? Hangimiz sigara içmez? Hangimiz sosyal içkide en az içki içer? Hangimiz kanser? <laughs> Ya. <laughs> Gül gül. Gül gül.
Yok çok yok.
Hangimiz daha takıntılı?
Aa ben evet.
Hmm, evet.
Hangimiz daha alıngan?
Bu da neon harf.
<laughs> Hangimiz daha hassas? Hangimiz daha çok içine atar? Demek ki birbirimize hiç konuşmuyoruz biz.
Dertleşmeye ne dersiniz ya biraz?
Asla pay.
<laughs>
<laughs> Kapatınca dertleşelim mi be?
Birbirimizi tanıyalım mı biraz?
Belki de birbirimizin bazı sorunları var ha. <laughs>
Biraz kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Kim daha komik?
Daha geçenlerde grup WhatsApp konuşmalarında bu konuyu konuşmamış mıydık ya?
Ay, o, ama üst üste çok espri yaptı. Fazla ha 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 oldu.
İşte bana bugün çok gülündü, ben çok mutlu oldum dedim size.
Hangimiz güzellik konusunda, böyle manikür, pedikür, ağda konusunda daha yetenekli? O, o, ha. Ben de bana da söylüyorsun hayatım. Şimdi bununla ilgili hemen bir anımızı anlatacağım. <laughs>
Allah hadi bakalım.
Gösterelim istersen bir makara getir. <laughs>
Şimdi iki bin on ikiydi galiba. iki bin on iki falan. iki bin on bir falan. O, o kadar geçmiş bir sene.
Evet evet. Tam
Ondan sonra ben nişanlıyım. Aynı yerde çalışıyoruz Asrem'le. O Posta Gazetesi'nde, ben Hürriyet'te çalışıyorum. <laughs> Posta Gazetesi'nde gülmem geliyor. Ondan sonra neyse.
benim de inanır mısın? <laughs>
<laughs> Altlı üstlü çalışıyoruz yani. İşten çıkmışız böyle, hava zifiri karanlık. Bir yere gideceğiz, oturacağız. Ben tutturdum, benim bıyığım çıkmış, bıyığım çıkmış, bıyığımı aldırmam lazım diye. Yani niye olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ter yapıyordu.
Ben de bilmiyorum.
Ondan sonra neyse e, gittik böyle şehrin dışında çalışıyoruz. Şehrin içine doğru gittik. Bir tane kuaför bulduk. Kuaföre girdik. Orada böyle insanlar falan çekiyor. Bayağı da kalabalık içerisi. Kadının işi vardı kadın.
İşi vardı, müşterisi.
Kadının işi vardı. O da manikür yapıyordu. <laughs> Dedik ki biz dedik bıyık aldırmaya geldik. Ondan sonra e, kadın dedi ki benim dedi işim var işte şu an işlemdeyim. Asrem dedi ki geç şöyle dedi. Ondan sonra kadının o aynalı hani ışıklı aynanın önünde beni oturttu. Ver ablam sen oradan makarayı dedi. Şöyle.
Şöyle. Peki anlamadığım şu, bunu da ilk defa söyleyeceğim. Madem böyle bir şey, yani ben okeydim. Madem sen de okeydin. Niye ta kuaförlere kadar gittik de bunu başkasının makarasıyla başkasının koltuğunda yaptık? Kendi kendimize baştan konuşup çözseydik o zaman.
<laughs> Neyse.
Ha niye o dakikaya kadar sesimi çıkarmamışım ben alırım diye ya. <laughs> Ne bileyim.
<laughs> İstemediysen. Ondan sonra böyle böyle bir aldı. Ondan sonra makarayı şöyle dürdü bıraktı.
<laughs> Düğümleyip.
Yok o kadar yalayıp şöyle yapıştırıp.
Ondan sonra bıraktı makarayı. Ondan sonra teşekkür ederiz. İyi akşamlar dedik çıktık.
Ve
Para bıraktınız mı makara?
Aa, saçma.
ne parası be aa.
bir lira iki lira makara parası.
Onlar bana para versin burada işçilik. Hayır bir de şöyle bu konu sonrasında yani yıllar sonra konuşuldukça güldük. O an mesela hiç komik değildi. Yani biz normal hayatımıza devam ettik. Çıktık oradan. Gideceğimiz yere gittik, oturduk. Hiç aramızda konuşulmadı yani. Sen ne yaptın demedi, ben ne yaptım sana demedim.
<laughs>
Mesela oldukça normal, rutin bir hareket gibi oldu yani. Gerçekten ne yorumlar gelecek çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Şu an arkamız inanılmaz dolu çocuklar var. Ee, bu anımızı da paylaştıktan sonra e, son sorumu sorup artık videoyu kapatacağım.
Teşekkür ederim Demetciğim.
Hangimiz birbirini daha çok seviyor?
Aa.
Gördünüz değil mi? Çünkü ben en çok ben sizi seviyorum. Onu demek istedim. Hangimiz birbirimizi daha çok seviyor?
Biz de biz, biz de hepimiz birbirimizi seviyoruz.
Hadi hadi hadi.
Yapmaya çalıştık. Hadi.
Hadi.
<laughs> Ne yapıyor bu be bu? <laughs> Beni çok mutlu ettiniz. Harika bir hafta sonu geçireceğiz. Ee, bu hafta sonu sevgili eşimin doğum günü. Ee, harika bir parti vereceğiz. Ee, vlogun sonunda oradan da görüntüler koymayı planlıyorum ama o zamana kadar yorgun argın olmaz ve bunu çekebilirsek. Ee, lütfen Vuslat'ı Instagram'da takip etmeyi ve linklerini paylaşmasını unutmayın. Asrem'i de böyle biraz az sevgi dolu gibi yansıttık ama kendisi çok sevgi dolu biridir. Onları çok seviyorum. İyi ki hayatımdalar. Bu dönemin en büyük kahramanları.
Sen de öyle.
Ee, biz harika hafta sonumuza geri dönüyoruz. Haftaya yine aynı gün kanalda görüşmek üzere. Abone olmayı ve lütfen Demet Işıl Yılmaz olarak Instagram'da beni takip etmeyi ve yeni e, videoların bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye deyin.
Bay bay.
Nasıl hangimiz yetenekli de ben değilim ya?
Ne ya?
Hadi.
Ne yeteneği ya?
Ne yeteneği ya?
Yetenekli de ben değilim de herkes kendini göstermedi mi ya?
Ne
Hangimiz
Hangi konuda
yeteneklisi?
yetenekli de?
yetenekli?
Hangimiz komikte de herkes kendini gösterdi.
He?
Bence en komiğiniz benim.
Yani
Böyle kendimizi öveceğiz mi ya? Kanalda mı kendimizi öveceğiz?
hayır öyle söyleseydin baştan biz hepsinde seni gösterirdik. Demedin ki.
Bence ben komiyim ya.
E, komiksin. Hepimiz komiyiz zaten.
Komiksin zaten.
Zaten hepimiz komiyiz, mevzu o.
Kendi ke- evet herkes birbirine gülüyor burada.
Evet.
Evet tamam.
Ben biraz
Yemek konusunda biraz alındım açıkçası ben orada.
ben de biraz kinci kısmında alınmadım değil. Kinci. Hmm.
Bavulları top.